Bugün gene çok heyecanlıyım. Çünkü YouTube kanalımızda yepyeni bir oyunun ilk yayını olacak. Az sonra izleyebileceksiniz. Ee, bu oyun DostlarTiyatrosu tarihindeki en efsane oyunlardan biri olan, oynandığı zaman toplumda büyük ses getiren, yıllar sonra tekrar yeniden sahneye konan e, bir oyun. Yalınayak Sokrates. Maxwell Anderson'un yazdığı bu oyunu izlemeden önce size biraz hazırlanışı ve o bu oyunun seçildiği dönemdeki ülkemizin durumu üzerinde biraz anlatmak istiyorum. Başka gözlerle izleyeceksiniz o zaman bu oyunu. Şimdi seksen dört yılıydı. Yeni seçim yapılmış. Evet, on iki Eylül silindir gibi üzerimizden geçmişti ve demokrasimizi tamamen çökertmişti. Ama yeniden bir arayış içindeydik. Yeniden demokrasiyi kurmak, yeniden özgür bir ortama oluşturmak için uğraşıyorduk. Ama gene tabii ki Kenan Evren Cumhurbaşkanı olarak tepemizdeydi. O başka. O arada ben bir sene önce Galileo'nun yaşamını sahneye koymuştum. Brecht'in oyunu. Galileo'da bir baskı rejiminde, tabii oradaki baskı kilisenin baskısı söz konusu Orta Çağ'da. Kilisenin baskı rejimi altında işkence edilmekten korkarak düşüncelerini inkar eden bir bilim adamının hikayesiydi. Bu oyun hem Galileo'yu yüceltiyor hem de bu davranışından ötürü, yani bilime ihanet etmesinden, kendi düşüncelerine ihanet etmesinden dolayı onu eleştiren bir oyundu. Arkasından ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünürken birdenbire seksen beş yılında ben bu oyunu keşfettim. Maxwell Anderson'ın yazdığı Yalınayak Sokrates. Ee, oyunu okur okumaz müthiş bir heyecana kapıldım. Çünkü tamam dedim, işte aradığımız oyun bu. Galileo'nun tersine düşünceleri uğruna ölümden kaçınmayan ve ölümü kabullenen bir bilim adamının, bilim adamı değil belki burada gene felsefecinin öyküsüydü bu. Ve bu oyun yirmi dört bin, yirmi dört bin dört yüz elli yıl öncesinden yazılmış, bugüne bir demokrasi ve özgürlük çağrısı olarak geliyor sizlere sunacağımız bu oyun. Çok ilginç. Zaten oyunun o dönemde bu kadar ilgi görmesinin nedeni de buydu. Toplumun beklediği bir şeyi anlatıyordu. Yani özgürlüğüne e, düşkünlüğü ve demokrasiye olan bağlılığını ifade eden bir düşünce adamının hikayesiydi, bir filozofun öyküsüydü Yalın Ayak Sokrates. Şimdi oyunu buldum ben, birdenbire kim çevirecek? Tabii ilk aklıma gelen Minaurgan oldu. Çünkü daha evvel onun yaptığı değişik, e, değişik dillerden yaptığı çevirileri izlemiştim. Özellikle de Shakespeare'den yaptığı oyun çevirilerine hayrandım. Hemen oyunu ona götürdüm. Dedim ki şunu bir okuyun bakalım ne diyeceksiniz. Okuyur okumaz o da çok heyecanlandı. E, o zaman dedim başlayalım biz bunun çalışmasına. Mina Hanım gece gündüz girişti, çeviriyi bitirdi. Ondan sonra beraber üstünde dramaturji çalışması yaptık oyun için. E, müthiş bir kadro kurduk. O zamanki kadromuzda başta Meral Çetinkaya, e, Zeynep Irgat, Avni Yalçın var. E, ama şu sırada hayatta olmayan çok değerli, e, başta Ayton Sert olmak üzere Vala Önengüt, Yusuf Elver gibi çok değerli oyunculardan bir kadro oluşturduk. Arkasından oyunun tabii ki e, görselliği çok önemli. Burada Tuncay Çavdar unutulmaz bir sahne tasarımı yaptı. O, bu, biz bunu işte şeyde oynadık, Beyoğlu'ndaki Barohan'daki DostlarTiyatrosu'nun salonunda oynadık. Küçücük bir sahnesi var. altı metre genişlik, altı metre derinlik. Bir normal bir evin salonu gibi bir yeri. Müthiş öyle bir e, şeffaf oda yapabildi ki oraya. Sanki orası on metre genişlikte, on metre derinlikte gibi görünüyordu. Eşi Sevim Çavdar da unutulmaz kostümler yaptı. Yıllar sonra ki biraz sonra izleyeceğiniz yapımdaki kostümler hala onun kostümleridir ama e, o zaman Muammer Karaca Tiyatrosu'nda oynuyorduk. Oraya Tuncay Çavdar'ın dekorunu, sahne tasarımını taşımamız mümkün değildi. İkinci yapımın e, gene e, çok önemli dekorunu da Duygu Sağaroğlu gerçekleştirdi. Onu izleyeceksiniz bu filmde.
Şimdi işte biz böyle giriştik. Ben müzik olarak da antik çağda yazılmış, antik çağda yazılmış notaları papirüslerin üzerinde bulunmuş, artık çalınmayan bir takım müzik parçaları, bunu çağdaş bir e, topluluk seslendirmiş. Onların kayıtlarından alarak dönemin havasına uygun bir antik müzik de koydum sahne geçişleri için. Premier oldu. O geceden itibaren müthiş bir e, coşku yaşadık. Sonra talepler gelmeye başladı. İzmir'e çağırıyorlar, Ankara'ya çağırıyorlar. Devamlı olarak iki yıl boyunca biz bu oyunu büyük şehirlerin dışında, Ankara, İzmir dışında, e, Anadolu'nun pek çok yerine turneye götürdük, dolaştırdık. Her, her yerde de çok büyük bir ilgi gördü bu oyun. Neden? Çünkü işte orada e, Sparta'nın işgali altındaki Atina'da özgürlüğü arayan ve o zaman da bir e, oligarşik bir baskı e, rejiminde yaşayan Atina'da yaşayanların kaybettikleri demokratik rejimi, kaybettikleri özgürlüklerini, bağımsızlıklarını, arayışlarını anlatıyor bu oyun. Ve o nedenle de o dönemde bizim toplumumuzda da çok çok ilgi gördü. Bugüne de bugün bu oyunun çok seslenebileceği, e, önemli mesajları olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biz biliyorsunuz artık demokratik rejimi bir tarafa bıraktık. Bir başkanlık sistemi denilen ucubeyle yönetiliyoruz. Saraydan yönetiliyoruz. Yani aslında e, bu tür yönetimlere karşı da bu oyunun içinde çok esaslı eleştiriler göreceksiniz. E, oyunun bir de bu kadar sevilmesinin bir başka nedeni e, yazılış biçimiydi. Yani burada bizim büyük filozof dediğimiz, hani anlaşılması zor düşüncelerini ifade eden büyük adamlardan birini, Sokrates'i sanki bizim komşumuz gibi anlatıyor. Yani işte karısı var, karısı çok çaçaron, blar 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 blar, devamlı onu eleştiren, bağıran, çağıran, kavga eden, üç tane çocuğu var, çok yoksul.
Ne yapacağını bilemiyor, para kazanamıyor ve o yoksulluk içinde ayakta durmaya çalışıyorlar. Ve bu arada Sokrates'i bu MaxwellAnderson, Amerikalı yazar, öyle bir anlatmış ki sanki Nasrettin Hoca. Yani bize çok yakın bir, e, devamlı sokaklarda dolaşan, oradaki insanlarla konuşan, onlara sorular soran, cevaplar isteyen, onlarla diyaloglara giren. Sonra Sokrates hayatında hiçbir e, kitap yazmadı. O hep sözlü olarak düşüncelerini yaydı ve insanlara ulaştırdı. Ölümünden sonra öğrencisi Eflatun ya da Platon onun diyaloglarını kitap haline getirdi. Biz de şimdi oradan okuyup Sokrates'in öğretisini e, inceleyebiliyoruz. Ondan yararlanabiliyoruz. Ama bu oyunda işte Sokrates'in o halk adamı tarafı, herkesle ilişki kuran, sokağa çıkınca herkesle ahbaplık eden, gençlerle, yaşlılarla söyleşen ve düşüncelerini onlara anlatmaya çalışan bir çağdaş Nasrettin Hoca gibi görüyorum ben onu. E, bu tarafıyla da tabii oyun seyirciye çok sıcak, çok yakın geliyor ve onun belki anlaşılması güç e, düşüncelerini bu Amerikalı yazar biraz basitleştirerek, biraz daha ulaşılabilir hale getiriyor ve bu arada tabii oyunda mizah duygusu çok kuvvetli. Yani hem çok ciddi işler izliyoruz hem de bunu bir mizahçı bakışıyla izliyoruz. O nedenle de oyuna çok bağlanıyoruz. Çok fazla övdüm galiba. Bakalım siz ne diyeceksiniz oyunu izledikten sonra? Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. İyi seyirler diliyorum hepinize.